Gelin canlar bir olalım. Münkire kılıç çalalım. Haklının hakkın alalım. Tevekkeltü taalallah diyerek sözlerime başlıyor. Hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm. Değerli kardeşlerim, bu akşam Azerbaycan, Karabağ ve Güneydoğu meselesi, P K K, terör üzerine sizlerle inşallah bir sohbet yapacağız. Azerbaycan resmi rakamlara göre yedi milyon, bazı ifadelere göre on iki milyon nüfusu olan yeni bir Türk Cumhuriyeti. Bütün İslam aleminde olduğu gibi Azerbaycan'da da Azerilerin yanında başkaları da var, Müslüman olanlar var. Ahiska Türklerinden Kürtlere kadar, az da olsa Araplara kadar herkes var. İslam dünyasının hepsi böyledir. İran'da milyonlarca Kürt vardır, Arap vardır, e, Azeri vardır, Farsi vardır. Irak'ta Araplar vardır, Türkler vardır, Kürtler vardır ve Boşnağı vardır, Pamağı vardır, hepsi vardır. Türkiye'de ne varsa Azerbaycan'da da o var. Sayıları, oranları muhtelif. Ee, Türkiye'de ne varsa Irak'ta o vardır. Türkiye'de ne varsa İran'da o vardır. Suudi Arabistan'da küçümsenemeyecek kadar e, Doğu Türkistan'dan, komünist devriminden sonra Çin'den göç etmiş e, Müslüman Türkler vardır Suudi Arabistan'da. Dolayısıyla bu coğrafyada, Orta Doğu'da, Kafkaslar'da, e, bu coğrafyada ortak tek kelime İslam'dır. İslam kelimesinin dışında hiçbir e, kelime müşterek değildir. Muhtelif ırklar vardır, muhtelif soylar vardır, muhtelif boylar vardır. Çeşitli mezhepler vardır, çeşitli tarikatlar ve meşrepler vardır. Her bakımdan farklı olan bu insanların asgari müştereği, müşterek tek kelimesi La ilahe illallah'tır. Müşterek tek kitabı Kur'an-ı Kerim'dir ve müşterek tek ismi İslam'dır. Bugün ben hem bir taraftan sizin de ısınmanızı, kendimin de konuya e, girmemi sağlayacak e, bir takım ön bilgilerde e, bulunmak istiyorum. E, birkaç gün önce Güneydoğu meselesi ve olağanüstü hal konusu mecliste konuşulurken kuliste gazetecilerle sohbet ediyorduk. Sabah gazetesinin muhabiri ve bazı gazeteci arkadaşlar vardı.
E, meclis dört beş gün gece ve gündüz iktidarın tahsilatı hızlandırma kanunu dediği, muhalefetin de kaçakçıları affetme kanunu dediği bir kanunla ilgili olarak günlerden beri kavga ediyor. Tam bir horoz dövüşü, tam bir demagoji. İnsanlar birbirini kırıyor, milletvekilleri birbirini kırıyor, partiler birbirini kırıyorlar. Bir e, kanun için parayla ilgili, iktidarın dediği gibi ise tahsilatı hızlandırmakla ilgili, muhalefetin dediği gibi ise kaçakçılığı önlemekle ilgili, affetmekle ilgili bir kanunla günlerce milletin meclisi oyalanabiliyor. Böyle bir kanuna iktidar ve muhalefet bütün gücüyle asılabiliyor, bütün gücüyle bastırabiliyor. Ama daha Güneydoğu meselesine bu meclis bir gün ayırmadı. Bir gün ayırıp da oturup da şu meseleyi konuşamadık. Bir Kafkaslar meselesine, Azerbaycan meselesine, Karabağ meselesine bu meclis bir gün ayıramadı. O vesileyle ben basın mensuplarıyla konuşurken dedim ki daralıyorum, bunalıyorum, yani genel kurulda oturamıyorum, bu demagojiye dayanamıyorum. Çok af buyurun, biz bu sidik yarışına, bu horoz dövüşüne dayanamıyorum. Memleket batıyor, devlet batıyor, millet batıyor. Burada horoz dövüşü yapılıyor. Ve çareyi bize söyletmiyorlar. Çare yok değil. Dert bizim, derman da Allah'ın izniyle elimizdedir. Allah dermanı olmayan hiçbir dert yaratmamıştır. Mutlaka her derdin devası vardır. Her derdin dermanı vardır ama Hazreti Mevlana'nın ifade buyurduğu gibi, ah diyor, çareme nasıl yol bulayım? Çare yok değil ama çareyi söyletmiyorlar. Çareyi bulmaya gidemiyoruz, yolumuzu kesiyorlar. Öyle bir devlet yapısı var ki, öyle bir model var ki, öyle bir takım meclis üstü ve meclis dışı yapı var ki Türkiye'de, çareyi söyleyemiyorsunuz. E söyleyin dediler, çareyi söyleyeyim dedim. bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nda devletin dini İslam'dır diye yazılıydı. bin dokuz yüz yirmi dört yılında ve ondan önceki yıllarda Kürdü, Türkü, Arnavudu, Çerkezi, Boşmağı, Pamağı, bu ülkede yaşayan insanların tamamı devlet ne demişse oraya gitmiştir. Canını ver dedi, canını verdi. Malını ver dedi, malını verdi. Devlet adamlarının peşinde tek vücut halinde oldu toplum. yirmi dörde kadar. bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nda devletin dini İslam'dır diye yazılıydı. Önce bunu kaldırdılar. Devletin dini İslam'dır maddesini kaldırdılar. İşte milletle devlet arasında kavga da o zaman başladı. Yani nereden düştüğümüzü bilmeliyiz. Devletle millet ne zaman birbirinden koptu? Sonra da laiklik diye bir şey getirdiler. Kavga ayyuka çıktı. Şimdi bu laiklik denilen şey Avrupa'da yok, Amerika'da yok. Sadece Fransa'da var.
Yani İngiltere'de laiklik yok. Amerika'da laiklik yok. Almanya'da laiklik yok. Ama bunlar laiklik deyip dayatıyorlar. E ne oldu? Devletle millet kopuştu. Millet devlete küstü. Millet devlete güvenmiyor. Millet devlete yapışmıyor. Ne polisine, ne askerine, ne kurumlarına tam olarak sahip çıkmıyor. E öyle olunca dış ve iç şer güçler ve odaklar provoke ediyorlar rahatlıkla ve maalesef bugün Türkiye çok kötü bir noktaya gelmiştir. Zaten kötüydü. bin dokuz yüz yirmi dörtten sonra her geçen gün kötüleşmişti. Bugün Allah'a imanımız olmasa ümit var olmamız için hiçbir sebep göremiyorum. Sadece benim maksadım ümitsizlik telkin etmek değil. Anadolu'yu köy köy, kapı kapı, ev ev dolaşacağım. Hiçbir kanun tanımadan, gazete yazmış bugün, hiçbir kural tanımadan, hiçbir kaide tanımadan, yasakmış, değilmiş demeden bildiğim gerçekleri bütün çıplaklığı ile kuş dili konuşmadan halk ağzıyla olduğu gibi aktarmaya çalışacağım. Belki bunu yapabiliriz. Dedim ki işte devletin dini İslam'dır diye yeniden yazalım anayasaya. Yani illa şeriat ilan ediyoruz demeye gerek yok. Bu kelimeden korkuyorsunuz, korkuyorlar. Hadi şeriat ilan ediyoruz demeyelim. Devletin dini İslam'dır diye yazalım. Laikliği de kaldıralım. Hiçbir Kürt P K K'nın peşine gitmez o zaman. Ve millet devletine sahip çıkar. Çareniz varsa söyleyin. Söyleyin varsa çareniz. Yoksa ben söylüyorum işte çareyi. Şimdi İslamcı değilsiniz diyelim. Ama çareniz yok. Bu topraklarda yaşayacaksanız, bu ülkede yaşayacaksanız, bu ülkeden faydalanacaksanız memleket batıyor. Hep birlikte batacağız. İslamcılığı bıraktık. Eğer başka çare yoksa acı da olsa ilaç içilir. Yani İslamcı olmayanlara söylüyorum. İslamcı değilsiniz ama başka çare yoksa bunu içeceksiniz. Çünkü İslam ilaçtır bu coğrafyada. İslam kelimesi. Başka ilaç yok. Başka çare yok. Başka deva yok. Mesele budur. Şimdi bunun üzerine Sabah gazetesi başlık atmış bugün. Baktım, dün de Bugün gazetesi atmış zannediyorum. R P'li mezarcı tek çare şeriat dedi diyor. Yani aslında bu gazeteciler bu işi biliyor. Kafamdakini okumuşlar. Onun için teşekkür ediyorum. Tekzip etmeye de gerek yok.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Şimdi tek çare buysa bu. Başka çare yok. Böyle bir girişten sonra önce Azerbaycan'dan devam edelim. Orayla ilgili bir bilgi verelim. Değerli kardeşlerim, Azerbaycan tam yüz elli yıldan beri doğrudan Rus'un ve Moskov'un kölesi, esiri. Tam yüz elli yıl. Önce Çarlık Rusyası'nın, daha sonra da Komünist Rusya'nın doğrudan esiri olmuş, doğrudan kölesi olmuş durumda. Mevcut aydınlar, mevcut memurlar, mevcut siyasetçiler ve mevcut askerlerin tamamı Moskov kafalı. Tamamı e, Rus eğitimi almış, komünist eğitim almış. Dolayısıyla Halk Cephesi liderleri ile yaptığımız görüşmede Halk Cephesi liderlerinden Ebulfeyz Elçi Bey basının ve hükümet temsilcilerinin huzurunda aynen şunu söyledi. Biz dedi mevcut siyasetçileri ve meclisi kastederek, biz dedi bu Moskov uşaklarıyla mı beraber olacağız? Biz bu Moskov uşaklarıyla beraber mi hürriyetimizi kazanacağız? Azatlık diyorlar. Müstakil ve bağımsız devlet olacağız. Bununla şunu söylemek istiyorum. Azeri halkı ve Halk Cephesi liderleri şunu biliyor ki, Azerbaycan'daki ve diğer Türk Cumhuriyetlerindeki mevcut yöneticilerin tamamı bulundukları yere Ruslarla birlikte olma, Ruslara uygun politika izleme sayesinde gelmişler. Şimdi düzen değişti deniyor ama kağıt üzerinde değişti. Rus döneminde e, işin başında kim var idiyse ve onun zihniyeti ne idiyse, siyaseti ne idiyse onların hepsi yerlerinde duruyor. Bu anlamda hiçbir şey değişmemiştir. Ümraniye halkı çok iyi hatırlar. Geçen sene yirmi Ocak'taydı değil mi? Rus tankları Azerbaycan'a girdiğinde biz kıyamet kopartmıştık burada. Ortalığı ayağa kaldırmıştık biliyorsunuz. Şimdi gittiğimizde öğreniyoruz ki Rusları Azerbaycan'a çağıran mevcut Azerbaycan siyasetçileri, mevcut Azerbaycan yöneticileri. Yani Ruslara diyorlar ki gel şu halkı ez ve bu işi bitir. O bölgenin çok iyi tanınması gerekiyor. Değerlendirmenin çok iyi yapılması gerekiyor. Biraz sonra temas edeceğim. T R T, basın ve siyasetçiler bize o bölgeyi tanıtmıyorlar. Olduğu gibi ve dosdoğru bir şekilde tanıtmıyorlar. Bizim insanımız da orayla ilgili yanlış şeyler bildiği için yanlış düşünce ve kanaatlere varıyor.
Doğru değerlendirme için önce doğru bilgi lazım. Eğer bilginiz yeterli olmazsa, bilginiz doğru olmazsa o zaman değerlendirmeniz de doğru olmaz. Nitekim ben bu son Azerbaycan seyahatinde bulunmasaydım ve bizzat kendim bazı tespitlerde, müşahedelerde bulunmasaydım, e, yanlış bir takım kanaatler edinmişim. Şimdi oraya gidip gördükten sonra kanaatlerimde bir takım değişmeler meydana geldi. Bir de Halk Cephesi hareketi var Azerbaycan'da. Bunlar üç beş gruptur. Asgari müşterekleri Rusya'ya karşı olmak, asgari müşterekleri Rusya yanlısı, komünizm yanlısı hatta. Çünkü Azerbaycan'da ben televizyonda şu anda işte bu gidişimde Stalin'i öven program seyrettim televizyonda. Elan. Yani Azerbaycan'daki mevcut yönetimler hala Rusya ile beraber olmayı istiyor. Çünkü bunun değişmesi demek hepsinin yerlerini kaybetmesi demek. Hepsinin makamlarını kaybetmesi demek. Mevcut kadrolar askerleriyle, aydınlarıyla, siyasetçileriyle, bürokratlarıyla mevcut kadrolar kenetlenmiş, birbirine yapışmış, Ruslarla beraber olmak için büyük bir gayret gösteriyorlar. Dört yıldan beri Azerbaycan bağımsızlığını ilan etti. Dört yıldan beri Azerbaycan'ın milli ordusunu kurmasını engelleyen Azerbaycan devlet adamları. Yani bir avuç Ermeni'nin karşısındaki bu hezimetin asıl sebebi bağımsız bir devletin derhal ordusunu kurması gerekir. Dört yıl olmuş mevcut Azerbaycanlı yöneticiler maalesef ordu kurmuyorlar. Halk cephesi milis kuvvetleri oluşturmaya çalışıyor. Bunu da engelliyorlar. Halk cephesi ayaklanınca Rusları çağırıp ezdiriyorlar. yirmi Ocak olaylarında olduğu gibi. İşte biz Azerbaycan'a, Bakü'ye gittiğimiz gün Azerbaycan parlamentosunu halk çevirmişti. Bir hususu hatırlatmak istiyorum. Azerbaycan'ın ekonomik durumu, sosyal durumu, kültürel durumu efendim Türkiye'den çok daha iyi. Bunlar yanlış bilinen şeyler. Okuma yazma oranı yüzde doksan dokuz. Türkiye'nin çok üstünde. Azerbaycan'da altyapı problemi yok. Bütün Rusya'da bir tane gecekondu bulamazsınız. İyi veya kötü herkes doğru dürüst bir evde oturuyor. Dardır, küçüktür ama herkesin evi var.
Yol meselesi halledilmiş, su meselesi halledilmiş, elektrik meselesi halledilmiş. Hastane ve sağlık ocağı meselesi halledilmiş. Azerbaycan'ın en ücre köşelerinde, mesela bizim şarkımız gibi, doğumuz gibidir bu Karabağ ve Ağdam. Oralarda dahi ısıtma işi şeyle yapılıyor, doğalgazla yapılıyor. Bütün Azerbaycan doğalgazla ısıtılıyor. Bakü'de metro yıllarca önce yapılmış. Hala bizim milletimiz için uçağa binmek büyük bir hayaldir. Toplumumuzun zannediyorum yüzde doksan beşi daha uçağa binmemiştir. Azerbaycan'da şehirler arası otobüs yok. Herkes uçakla gidiyor. Uçak o kadar ucuz ki ve o kadar çok ki bu bizim şehir minibüsleri var ya, minibüsler gibi biniyorlar, ayakta gidiyorlar. Böyle kemer bağlamak falan yok. Dolayısıyla bizim harem gibidir e, Moskova'daki havaalanı. Zannediyorum altı tane havaalanı sadece Moskova'da var. Uçakların biri iniyor, biri biniyor, biri iniyor, biri biniyor. Şimdi dolayısıyla bende şu kanaat oluştu. Rusya çöktü mü? Önce ana soru budur. Sovyetler Birliği çöktü mü? Yoksa bizi mi kandırıyorlar? Sovyetler Birliği çökmedi. Rusya çökmedi. Çünkü Amerika ne yapmışsa, İngiliz ne yapmışsa Rusya onu yapmış. Dışarıdan bir tek şey almamış Rusya. Uçağını kendisi yapmış, füzesini kendisi yapmış, arabasını kendisi yapmış, tankını, topunu, silahını kendisi yapmış, buzdolabını, çamaşır makinesini kendisi yapmış, televizyonunu kendisi yapmış. Rusya'nın çöktüğü en büyük yalandır. Ve bu halk kandırılıyor. Havaya sokulmak isteniyor. Biliyorsunuz, ha bir de dinsizlik var tabii. Türk'üm demeyi yasaklamışlar ve Türk'üm diyenleri öldürmüşler. Yani Müslümanım demek yasak olduğu gibi Türk'üm demek de yasak. Bunun sebebi de şu: Azeri Azeriyim desin, Özbek Özbeyim desin, Kırkız Kırkızım, Tatar Tatarım desin. Bunların hepsi birden Türküz derlerse yüz kırk milyon ediyor sayıları. Bu müşterek bir isimdir. yüz yüz kırk milyonluk bir potansiyel, hepsi Türk olduğunun şuuruna varırsa o takdirde bizim işimiz fenadır diyorlar. Bu sebeple Azerbaycan'da Türk'üm demeyi yasaklıyor. Özbekistan'da Türk'üm demeyi yasaklıyor. Sen Azerisin diyor, sen Özbeksin diyor. Yani Rusya döneminde devlet ısrarla bu politikayı telkin ediyor. Değerli kardeşlerim, bu bilgi kısmı bence önemli. Bakü iki milyonluk bir şehirdir. Hemen Hazar Denizi'nin kıyısındadır.
İzmir'i görenler, İzmir'i görenler kendilerini Bakü'yü görmüş farz edebilirler. Aynen İzmir gibidir. Bir tarafı deniz, üç tarafı kara olan Bakü harikulade bir şehirdir. E, zeytinler olmaktadır. Efendim, e, Hazar Denizi'nin iklimi İzmir e, benzetmesini daha da haklı kılıyor. Şimdi Az, e, Bakü iki milyonluk bir şehir. Bu iki milyonluk şehirde iki tane cami var. Başka cami falan yok. Bu camilerde de cemaat yok. Şimdi yeni yeni ufak tefek efendim giren çıkanlar var camiye. Belli bir serbestlik gelmiş. Bunlar, bunlar Azerbaycan'dakiler sadece bir Türk kelimesini biliyorlar. Türküz diyorlar. Azeriyiz. İslam'la pek fazla işleri yok. Tamamen unutmuşlar. yüz elli sene Sovyet hakimiyeti ve komünist hakimiyeti olmuş burada. Sorduğunuz zaman Müslümanız diyorlar. Ama bizzat sormadığınız zaman İslam'dan hiçbir bahis açılmıyor. İslam'dan hiçbir konu geçmiyor halk arasında. Bol bol vodka içiyorlar. Şayet vodkalarını içmezseniz kendilerine hakaret etmiş sayılıyorsunuz. İkramlarını kabul etmemiş sayılıyorsunuz. Tabii bizim heyet gitti. Her e, gittiğimiz yerde bir masa kuruluyor. Vodkalar getiriliyor, koyuluyor, dolduruluyor. Ee, zaten bizim milletvekili arkadaşlarımızdan bir tanesi içki içen biriydi. Diğerleri içmiyordu heyetteki. O arkadaşımız da bize sağ olsunlar saygı gösteriyorlar, hocadır filan diye, müftüdür diye. O arkadaşımız da içmedi. Efendim ısrarla içki içmemizi, ısrarla aman ne olur hatırımız için, gönlümüz için ısrarla bunu telkin ediyorlar. Kürdere diye bir şehir var. Oraya gittik. Oranın valisi olan, aynı zamanda milletvekili olan kişi de bir yemek verdi. O yemekte konuşuyorduk. Efendim işte özünüze dönün, kendinize dönün, aslınıza dönün, kendi örf ve adetinize dönün, ananenize dönün gibi yeri geldikçe telkinatta bulunuyorum. Ee, efendim işte dedi, bizim Azerbaycan'ın dedi bir içki vodkası vardır filan deyince.